Bodrum'da bu yıl ikincisi düzenlenen Zeytin Çiçeği Festivali, üreticilerin yöresel yiyecekler ve el işi ürünlerini sergilediği standlarla renkli görüntülere sahne oldu. Muğla İl Tarım ve Orman Müdürlüğü ile Bodrum İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü tarafından Çiftlik ve Kızılağaç Mahalle Muhtarlığı İşbirliği ve Bodrum Belediyesi'nin destekleriyle düzenlenen festivale, Bodrum Kaymakamı Mustafa Çit, Bodrum Belediye Başkanı Tamer Mandalinci, Bodrum İlçe Tarım Müdürü Durmuş Çakır, Kızılağaç Mahallesi Muhtarı Mehmet Karaca, Çiftlik Mahalle Muhtarı Hasan Kocaman, Bodrumlu vatandaşlar, yerli ve yabancı turistler katıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın ardından açılış konuşmalarında Bodrum Kaymakamı Mustafa Çit, zeytinin tarihine ve önemine dikkat çekerek, "Zeytin ağacı daimidir, devamlı yaşayacaktır. Bizler hep gelip geçiciyiz ama zeytin ağacı hep var olacaktır" dedi. Bodrum Belediye Başkanı Tamer Mandalinci ise Bodrum'un kültürün, turizmin, doğanın ve tarihin iç içe harmanlandığı çok şanslı bir coğrafya olduğunu ifade ederek şunları söyledi.
İşte Bodrum böyle bir yer. Hem kültürün, hem turizmin, hem doğanın, hem de aslına bakarsanız tarihin iç içe harmanlandığı bir yer. Bizler bu belge, bu beldede, bu bölgede bize öğretilen kültürü, bize emanet edilen kültürü yaşatmak ve gelecek nesillere aktarmak için de yapmamız gereken her türlü festivali, organizasyonu, etkinliği yapmaya devam ediyoruz ve yapmayı da sizlere taahhüt ediyoruz. Sağ olsun muhtarların vasıtasıyla bu organizasyonun pandemiden önceki ayağını birinci olarak gerçekleştirdiler ve bugün burada ikinci Zeytin Çiçeği Festivali'nde sizlerle beraberiz. Bölgemizde zeytinin hem sosyokültürel bir değerin olması yanı sıra bir de biliyorsunuz ki ekonomik değeri var. Bizler bu ekonomik, ekonomik değerin kıymetini bilerek zeytinlerimizi yaşatacağız. Zeytin bahçelerimizi, tarlalarımızı yaşatacağız. Üreticiye verdiğimiz desteği kat ve kat artırarak devam edeceğiz. Ve bugün burada yerelden üretici ve tüketiciyi doğrudan hayata katıp beraber harmanlayıp onları bu güzel festivallerde, etkinliklerle buluşturmaya devam edeceğiz.
Zeytin değil mi bunlar?
Tabii tabii hepsi üretimde. Erken hasatla ödül aldık. Natürel sızma bazında.
Birkaç yüz var orada.
Evet.
Evet. Şu, şu ne diyelim?
Vay be, burada var, burada var. Var mı isteğin?
Yok, sağ
Sağ ol. Kendine iyi bak. Sağ ol teyzeciğim. Görüşürüz. Sağ ol. Adam mı?
Evet, ben boyuyorum, yapıyorum.
Hmm. Ellerinize sağlık. Ne güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
Bugünün teması tam.
Evet.
<laughs> Çok güzel olmuş.
Çok teşekkür.